Krmngamer kanalından herkese merhaba. Tekrar bir Diablo dört build videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Trampleslide yani Heyelan build ile karşınızda olacağım. İlk olarak arkadaşlar tüm build videolarımda başladığım gibi Senechal yapısından başlamak istiyorum. Senechal yapısında yönetme taşları, adrenalin ve fırtına, akort taşları ise sırasıyla taktik, süre, güçlendirme, kaynak, önlem ve kırma desteği olacak. Yetenek ağacına geldiğimizde ise arkadaşlar Basic Skill'den rüzgar kırılması ve geliştirilmiş rüzgar kırılmasını aldıktan sonra çekirdek yeteneklerinden Heyelan'ı fullüyoruz. Ve Heyelan'ın hemen altında bu kısım önemli, yakın düşmanlara kritik vuruş ihtimalini arttıran avcı içgüdüsüne veriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra savunmadan toprak siperi ve geliştirilmiş toprak siperini alıyoruz. Direncimizi eşyalarda aramamak adına birazdan Paragon'da da göstereceğim. Paragon'da da dirençle ilgili yerlerimiz olacak. Yetenek ağacında da yine kadim metanete verip direncimizi arttırıyoruz ki özellikle ayakkabı olan eşyamızı daha iyi kullanabilelim. Ondan sonra arkadaşlar burada yoldaşlardan kurtlara, zehirli sarmaşığı, gaddar zehirli sarmaşığa kadar ve kuzgunları da acımasız kuzgunlara kadar getiriyoruz. Sonrasında ise arkadaşlar gazap yeteneklerinden eze veriyoruz. Burayı da son olarak vahşi eze kadar takip ettiriyoruz. Burada önemli olan pasif skill'lerden bir tanesi de genelde Druid'in bütün build'lerinde çok önemlidir. Zehirli arkadaşlar. Bu kolyede artı üç zehirli de bulduğunuz zaman altıncı kademeye yükseliyor ve her kademede yüzde on alıyorsunuz. altıncı kademede yüzde altmış fazladan kritik vuruş hasarı, hasarı kazanıyorsunuz. Bu çok önemli. Tabi zehirlenen düşmanlara karşı. En son yere geldiğimizde ise burada toprak kudretine veriyoruz. Toprak kudretinde hem geri savurmuş savurmuşa hem de kritik vuruşlar yapabilmemiz adına toprak kudretine veriyoruz. Bunun bir de diğer nedeni şu arkadaşlar, bizim toprak yeteneklerimiz yüzde beş ihtimalle kaynağımızı tamamıyla yeniliyor ve beş saniyeliğine garanti olarak kritik vuruş gerçekleştirmemizi sağlıyor. Bu sebeple burada toprak kudreti önemli. Mükemmelliyete geldiğimizde ise ilk olarak buradan hile ile başlıyoruz. Bunun sebebi savunma hedeflere arttırılmış hasar vermemiz. Hemen şöyle Senechal yapısından da gösterecek olursam burada kırma desteğiyle beraber çok güzel iş yapıyor kendisi. Çünkü kırma desteğinde yüzde yüz ihtimalle, yani kesin olarak iki saniyeliğine düşmanınızı savunmasız hale getiriyor. Ve bizim de orada aldığımız savunmasız düşmanlara arttırılmış hasar burada çok iyi işimize yarıyor. Şimdi mükemmelliyete dönecek olursak arkadaşlar, ikinci yere geldiğimizde burada üstün gel oyma yuvasını kullanıyoruz ve ikinci yuvadaki toprak tahribatı e, efsanevi düğümünü de açıyoruz arkadaşlar. Buradaki önemli sebep şu, birazdan eşyaları gösterirken de üstüne değineceğim. Kitle kontrol etkisindeki düşmanlara arttırılmış hasar vermek. Hem toprak yetenekleri arttırılmış hasar veriyor hem de kitle kontrolüne almış olduğumuz yaratıklara yine arttırılmış hasar veriyoruz. Üçüncü yuvaya geldiğimizde ise burada ruh kullanıyoruz. Kritik vuruş hasarı yapabilmemiz için.
Ve yine efsanevi düğüm olan coşmuş kötülüğü açıyoruz. Bu da arkadaşlar yakınımızda üç veya daha fazla zehirlenmiş düşman varsa biz sadece o zehirlenmiş olanları değil, genel olarak bir yüzde kırk beş arttırılmış hasar al-, alıyoruz. O yüzden bu çok önemli. Bu da hemen onu da şöyle yetenek ağacından gösterecek olursam. Yoldaşlar kısmında zehirli sarmaşık, zaten aspekt kısmında buna değineceğim. Bizim için çok önemli. Bunu kullandığımızda yakınımızdaki, yani bunun etki ettiği bütün düşmanlar zehir hasarı alıyor arkadaşlar ve zehirleniyorlar. O yüzden bununla ve oradaki efsanevi düğüm birbirini kombalamış oluyor ve bizim hasarımızı güzel bir arttırılmış hasar kazanıyoruz. Şimdi sonraki pencereye geldiğimizde ise burada tektonik kullanıyoruz. Tamamıyla, e, toprak yetenekleriyle yaptığımız kritik vuruş hasarı ve şanslı vuruş ihtimalini arttırmak için. Bu şanslı vuruş ihtimali de şu işe yarıyor arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz yoldaş skill'leri, e, birbirini sıfırlıyor arkadaşlar. O yüzden, e, buradaki şanslı vuruş bizim için önemli. Hatta kullandığımız eşyalarda da yine şanslı vuruş ihtimali kullanacağız. Sonraki pencereye geldiğimde ise burada toprak ve gökyüzünü kullanıyoruz. Burada hem çekirdek yeteneklerini hasarını arttırmak hem de tüm elementlere direnç kazanmak. Yetenek ağacında da söylediğim gibi eşyalarda çok fazla direnç ile ilgili boşu boşuna istatistik tutmamamız adına toprak ve gökyüzü burada önemli. Ve son olarak burada arkadaşlar son pencerede gözü pek kullanıyoruz. Burası da tamamıyla bizim defansif amaçlı biraz daha savunmamız güçlü olsun diye kullandığımız bir pencere arkadaşlar. Eşyalara geldiğimizde ise burada birkaç tane önemli detaydan bahsedeceğim. İlk olarak kullanmış olduğumuz kafalık Tanrı Katili tacı. Bunu kullanmamızdaki sebep bir seçkin düşmanı sersemlettiğimizde veya sabitlediğimizde veyahut da bir patrona hasar verdiğimizde etrafındaki düşmanları içine çekiyor arkadaşlar ve onlara arttırılmış hasar veriyor. Bizim de kullanmış olduğumuz yeteneklerde S ve heyelan hem sabitliyor hem de sersemletiyor. Burada zehirli sarmaşık ise düşmanları sabitliyor. Yani bizim bu yetenekleri kullandığımız aşamada etrafımızda bir seçkine isabet ettirirsek yakındaki tüm düşmanları içine çekiyor ve onlara arttırılmış hasar veriyor. Bu bir anda oradaki tüm yaratıkların ölmesi demek arkadaşlar. Bu sebeple bu kafalık bizim için önemli. Eğer elinizde Harley Quinn varsa tabii ki de kullanabilirsiniz. O sizin tamamıyla keyfinize kalmış. Bunun dışında bu kafalığı kullanmanızı öneririm. Ve bu build ile ilgili arkadaşlar kilit nokta şu. Ezilmiş, yeraltı sade ve artçı şok aspektleri önemli arkadaşlar. Ve bunlar direkt kodekste olmuyor. Sizin bunları çıkartmanız lazım. Yani bu üçünü e, çıkarttıktan sonra bu build'i oynamanız daha önemli. Yoksa önemli ölçüde hasar azaltımı oluyor. Ve e, oynadığınız build'den zevk almama, hatta o build'i bırakma noktasına gelebilirsiniz. Onun için öncelikli olarak bu aspektleri çıkardıktan sonra bu build'e geçmenizi öneririm. Çünkü sebebi şu şekilde: ezilmiş bizim kullanmış olduğumuz S skill'inin, Ez yeteneğinin daha doğrusu yüzde yetmiş ile seksen arasında normal hasar veren heyelan oluşturuyor. Yani biz S kullandığımızda arkadan gelen heyelanlar oluşturuyor. Bu önemli. Hemen altında baktığımızda ise zehirli sarmaşığı aktif hale getirdiğimizde otomatik olarak heyelan uyguluyor yine arkadaşlar. Bu da bizim için çok önemli olduğu için bu build için özellikle bunları bulmadığınız zaman bu build'i oynamanızı önermem. Son olarak burada Artçı şok aspect'i yine önemli olan bir aspektlerden. Çünkü bizim kullanmış olduğumuz heyelan bir kere vuruyor ve ikinci kez bir daha vuruyor ve bu ikinci kez vurduğu arttırılmış hasar bonusu olarak geliyor arkadaşlar. Onun için bu üçü bizim hasarımızda çok büyük etki bıraktığı için buradaki üç aspekti kullanmadan bu build'i oynamanızı önermem. Şimdi stat olarak e, ne gidebiliriz derseniz, stat olarak arkadaşlar şanslı vuruş ihtimali çok önemli ve kontrol etkisindeki düşmanlara hasar çok önemli. Bunlar çünkü bizim sürekli yaptığımız şeyler. Şanslı vuruş hemen şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar şu anda kuzgunları kullandım. Ardından zehirli sarmaşığı kullandım. Bakın ikisi birden birbirini sıfırladı. Yani bu benim şanslı vuruş ihtimalime bağlı. Şimdi tekrar kullandım. Tekrar kullandım. Bakın yine kendini sıfırladı. O yüzden burada bu build'de şanslı vuruş ihtimali kasmanızda önem var. Bosslarda ise iki tane örnek bıraktım. Bir tanesi ortalama Grigoire ve diğeri Duriel olmak üzere. Gerçekten boss hasarı da yüksek olan bir build. Bu nedenle değişiklik olmasını isterseniz bu build'i kolaylıkla deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi o üç aspekti almadan build'i oynamanızı önermem. Bu build ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sonraki build videolarımdan veya diğer yararlı videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I'm not ready yet. I must wait a moment. I'm not ready yet. I must wait a moment.
I'm not ready yet. I'm not ready yet. I must wait a moment. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I need more spirit.
You're a saint.
I must wait a moment. I must wait a moment.
Oh, bless you.
I need more spirit. I must wait a moment. I'm low on spirit.
I'm not ready yet. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I must wait a moment. I must wait a moment. I'm not ready yet. I must wait a moment. I'm not ready yet.
I must wait a moment. I'm low on spirit.